Merhabalar, ben Aydan Tapıklama. Mersin İşletmesi mezunuyum. Yüksek lisansımı e, nörobilim dalı, nöropazarlama dalında yaptım. Ve sonra ilk biyoenerjiyle, ilk şifa çalışmalarıyla böyle profesyonel olmadan çalıştığım dönemlerde ilk arkadaşım doksan altı doksan sekiz yıllarında e, hatırladığım kadarıyla kantinde çay içerken birden arkadaşımın üzerine kaynar çay boynundan aşağıya döküldü. Etraftaki insanların çok panik olduğunu, korktuklarını, kızın çok korktuğunu hissettim ve anda o anda dua okudum. Elimi oraya getirdiğimde on beş yirmi dakika sonra hiç şişmediğini, hiçbir şey olmadığını, sapasağlam olduğunu, o kızarıklığın bile geçtiğini gözlemledikten sonra bu konuda araştırmaya başladım. Bilinçaltı gücü nedir? Biyoenerji nedir? Diye önce Reiki, sonra bilinçaltı gücü ve kişisel gelişim kitaplarıyla başladım. İnsanların neden her birinin farklı farklı olduklarını, neden bazı insanların mutlu, bazı insanların mutsuz, bazı insanların zengin, bazı insanların fakir ya da işte kıtlık bilincinde hayatlarını cehenneme dönüştürdüklerini, bunları hep okuyarak önce anlamaya çalıştım. Sonra e, bir rahatsızlık geçirdiğimde tomografimi çekmek isteyen doktor bana sürekli enerjini kes, enerjini kes. Ben de hani enerjini kes derken aslında ne demek istediğini tam olarak <laughs> anlayamadım. Ne demek istiyorsunuz dedim filmi çeken kişiye. O da de makineyi durdurup bana şu şekilde söyledi. Filmini çekemiyorum. Vücudunda bir enerji var. Ve bunu kesmezsen senin filmini asla alamayacağım dedi. Ben onun ne demek olduğunu bilmediğim için nasıl keseceğimi de bilmiyordum. Derin nefes alıp yalnızca enerjim serbest kalsın dedim. Ve o anda filmim çekildi. Ve o günden sonra bu biyoenerjiye merak sardım. Biyoenerji ne demek? Nasıl uygulanır? Nasıl tedavi edilir? İnsanlara bu konuda nasıl yardımcı olabilirim? Gün ve gün bunlar e, aklımda takılan sorulardı. Ve e, insanları tedavi etmeye başladım. İşte karnım ağrıyor dediğimde arkadaşımın aslında karnında bir kitle olduğunu ama onun tamamen iyileştiğini gördüm. Daha sonra böbrek taşı olan bir arkadaşımın o taşının bu enerjiyle kırılabildiğini ve daha sonra bu konuda eğitim almaya başladım, öğrenmeye başladım. İşte kuantum öğrenmeye başladım. Holistik şifayı öğrenmeye başladım. Öğrendikçe bunun e, derya deniz olduğunu anlamaya başladım. Yani aslında bizim Bir bilinçli zihnimiz var. Günlük hareketlerimizi yapabildiğimiz, yani bu beş duyu organlarımızla hayatımızı devam ettirdiğimiz. Bir de bizim bilinçaltı dediğimiz hiç uyumayan, kendinin eğer onu eğer onu haberdar değilsek, geminin kaptanı biz değilsek kontrolü tamamen eline alabilen bir de bilinçaltımız var. İstersek buna bilinç üstü de diyebiliriz. Ama biz bunun kaptanı olursak mucizeler bizimle beraber oluyor. Bu ne demek? Eğer biz onunla ya da hayatımızla, geçmişte, gelecekle çok haşır neşir olursak, anda kalmayı bırakırsak ve sürekli olumsuz düşüncelerle hayatımızı zindana çevirirsek, o sürekli kumanda elinde bir beş yaşındaki bir çocuk gibi anında hangi komutları, şaka yaptığımızı bile bilmiyor. Bir, bir an farklı bir şey söylüyoruz. Aslında onu olmasını da istemiyoruz. Bir an öfkemize yenik bir şey söylüyoruz. Ama o bildiğiniz kaydedici gibi hepsini alıyor ve hayatımıza şekil veriyor. Yani bizim hayatımızın tüm hepsi bizim elimizde. Yalnızca sınırı biziz. Mucizeler de bizim elimizde. O hayatımızı cehenneme göre çeviren olaylar da bizim elimizde. Bunları dönüştürmek, hayatımızı güzelleştirmek de bizim elimizde. Bilinçaltımızı nasıl doğru kullanabiliriz? Yani bilinçaltımızla nasıl o geminin kaptanı biz olabiliriz? Öncelikle bunu anlatmak istiyorum size. Bilinçaltında sıfırdan altı yaşa kadar türlü türlü kayıtlar var. Yani çocukken bize aslında yanlış öğretilen bir sürü olumsuz hetero telkinler var. Bu telkinleri bir bir fark edip bunları dönüştürmemiz lazım. Dönüştürdüğümüz zaman bize bunların her zaman için hediyeleri olacak. Ne demek bu hetero telkinler? Mesela ilk çocukken büyüdüğümüzde çok gülersek ağlayabileceğimiz söylendi. Ve biz her zaman çok güldüğümüz andan itibaren bir şeye üzüleceğimiz ya da üzül, üzülme beklentimiz oluştu. Bu beklentiyi eğer güldüğümüz zaman daha mutlu olacağımızı bilinçaltımıza ve kendimize sürekli telkinlerle uyguladığımız zaman o zaman hayatta mutlu oldukça, güldükçe gülebileceğimizi ve aynı zamanda para içinde bir sürü hetero telkinimiz var. Çok para haramsız olmaz. Bu şekilde. Ee, ve ben bu şekilde çalışmaya başladım. Önce işte dediğim gibi arkadaşlarımla, etrafımdaki insanlarla, sonra danışanlarımla. İnsanların neden ilişkilerinin e, ya da evliliklerinin neden bu şekilde olduğunu aslında dönüştürebildiklerini gözümde, gözümün önünde gördüm. Aslında tüm olumsuzlukları gün boyu evde kendi beynimizden çizerek o kişiyi oluşturuyoruz. Aslında o kişi, hani mesela bir danışanım geldiğinde dedi ki benim eşim herkese karşı çok iyi, herkese iyi ama eve geldiği zaman o insan bambaşka bir insan oluyor. Ve bunu söylerken aslında şunu da söylemeye çalıştı. Ben o geleceği zaman, o gelmeden önce onun bana öfke saçacağına inanıyorum. Ve tüm gün bu öfke saçacağına inancı arttıkça o kişi eve gelirken zaten o enerjiyle geliyor. Ve kişinin söylediği gibi öfke saçıyor ve evlilikleri yaşanmayacak hale geliyor. Bir insanın evliliği demek aslında onun tüm hayatı demek oluyor. Yani insanın cenneti, evin içinde bulduğu huzuru, mutluluğu. O yüzden bizim endişelerimiz, bizim korkularımız varsa, altta bizdeki korku varsa, yalnızca bunun karşı tarafın bize yansıttığını göreceğiz. Bilinçaltımızla, öğrendiğimiz bilgilerle dost olduğumuz zaman, öğrendiğimiz zaman, aslında doğru düşünmeyi öğrendiğimiz zaman, artık bu geminin bir kaptanı var dediğimiz zaman öğreniyoruz ki, evet, öğreniyoruz ki kaptan biziz ve artık devam ediyor. O yüzden düşüncelerimize dikkat etmemiz lazım. Düşüncelerimize dikkat edersek sözlerimize de dikkat ederiz. Sözlerimize dikkat edersek hayatımızın aslında gerçekten bizim elimizde olduğumuzu, şöyle bir derin bir nefes aldığımız andan itibaren farkına varmaya başlarız. Evet. Zihin artı bilinç. Yani bizim psikolojimizden oluşur bu. Ne demek zihin artı bilinç? Önce biz düşünce boyutunda bir şeyleri var ederiz. Düşünce boyutunda var ettiğimiz şeyler buna yükleriz. Sonra var olur. Mesela derler ki bana, tamam ben düşünce boyutunda kişileri oluşturuyorum. Peki bir sürü dışarıda ağaçlar var, bitkiler var, hayvanlar var. Onlar benim düşünce boyutumda yoktu. Onları ben düşünmedim. Peki o nasıl oldu? Sonsuz zeka var. Bizi yaratan bir zeka var. Biz o sonsuz zekanın bir parçasıyız. Ve biz denizde Biz denizde bir damlacığız. Şöyle bir düşünelim. Bu kuantum havuzunda, biz bu kuantum havuzunda, denizinde var olan bir damlacığız. Ve bu havuz sonsuz zekanın parçaları. Yani biz kendimize haksızlık ettiğimiz zaman aslında o Yaradan'a haksızlık etmiş oluyoruz. Ee, lütfen düşüncelerimizi kontrol edelim, doğru düşünelim ve her gün kendimize telkin uygulayalım. En iyi günler diliyorum ve doğru düşünmenizi temenni ediyorum.